Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Evet. Oh my god. Evet arkadaşlar, ilk baştan böyle başladık yani o kadar tehlikeli. Şöyle. Arkadaşlar ben burada gelmeden Roblox aldım. Roblox'ta bana böyle bir şey çıktı. Böyle uçabiliyorum artık. Böyle bana böyle bir şey çıktı dedim. Bu ne yapıyor? Uçuyor musun falan dedim. Arkadaşlar uçuyorsun dedim. Roblox'ta böyle bir şey aldım. Bu, yani hiçbir şey yaramıyormuş. Keşke almasaydım. Arkadaşlar buraya geçemiyorum ya. Harry Potter ne diyordu? Buradan hep yan yan geçiyordu. Yan yan. Arkadaşlar Harry Potter'ın dediği yalan bence ya. Bir de bilgisayarda oluyor ya arkadaşlar, hayatta yapamam. Tabii bana kolay. Aa bak bak, uçma şeyini sevdim ben. Ama ha arkadaşlar adamın dişini kesiyor. Adamın dişi de sağlıksız, kessin gitsin ya. Ay yanlış yerden çıktık. Nereye gidiyoruz? Kafama göre gidiyorum da işte labirent değildi burası ya. Ha, labirent. Hep buraya düşeceğimi biliyordum çünkü hep. Evet arkadaşlar, ses geldiği için çok üzgünüm. Kardeşim telefonu istiyor ama vermeyeceğim çünkü ağlıyor. Şimdi video çekeceğim dedim. Video çektikten sonra vereceğim. İşte bu bölüm bayağı çok olacak çünkü ben bu bölümü yapamayacağım gibi gözüküyor. Buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz. Ya ağlama, git başka yerde ağla. Git başka yerde ağla. Evet arkadaşlar. Üzgün, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hatta like bile istemeyeceğim. Neyse 15 like atın yeter. Bu arada 15 like yeter. Atmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. 15 istiyorum. 15 bak, 15 bin değil ya. Ha, bak 15 bin değil. 15. O kadar like atın yeter arkadaşlar ya. Atmıyoruz. Yeter Çavdar'ın 1 milyon. Herkesin 1 milyon abonesi var. Benim ise 0 ya. Kendi kendime abone oluyorum Allah arkadaşlar. Kimse de abone oldum olmuyor bana. Hep sağlıksız dişler var. Düştük. Özür dilerim, düştük. Düştük, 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 düştük. Baştan mı başlayacağız? Bak adam kemiklere gelmiş, görüyor musun? Arkadaşlar bekle, şu uçma iğnesi var ya, onu karşıya kadar götürebilir miyim ya?
İyi falan olur abi, bir deneyeyim. Abi bu uçma hilesi çok güzel. Ya uçma hilesi mi diyorum? Acaba bunu uçma hilesi diyeceğim. Çünkü Roblox'ta aldığım bu uçma hilesi diyeceğim arkadaşlar ben buna. Çünkü uçma hilesi bir şey. Uçma hilesi gibi bir şey bu herhalde arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Alayım ben checkpoint'imi. Aa, arkadaşlar böyle sizde böyle şeyler geldiği zaman böyle gidin arkadaşlar. Ya yanlış gittim. Neyse. Şimdi bu kadar hiç fark etmedim ya. Şöyle arkadaşlar böyle gidin burada. Böyle daha iyi. Hadi hadi bak daha bunu tamamlayacağız. Çok uzun sürecek ya bugün. Hadi kardeşim hadi ya hadi. Aba şu adamın ağzına gireceğiz. Hadi bakalım ne yemişsin o kadar ağzın kirli. Arkadaşlar bundan sonra riske atamam. Uçma şeyimi kullanacağım. Uçma hilesini. Korkuyorum biraz. Tutturabilir miyim lan hadi. Tutturdum. Tutturdum. Uçma hilesi güzel. Ay damağa geldik. Neyse. Ne yemişsin bakalım? Hii, pizzalar, neler, muzlar, havuçlar, havuç mu dondurma? Aa, dondurma mı? Çilek mi lan bu neymiş? Neler yemiş arkadaşlar görüyor musun? Sağlıksız elma, muz, neyse de. Pizzalar ne ya? Vallahi abi ben sağlıklı besleniyorum bildiğin. Adam neler yemiş ya, doymamış. Çörek yemiş, börekler yemiş. Muzlar yemiş. Bunlar neyse de eyvallah. Ses yukarıdan geliyor arkadaşlar. Biraz fazla hızlı ya. Buraya kimse geçemiyor. Nasıl ya? Uçarak geçmeye çalışıyorum buraya ama. Olmuyor. Yok. Yapamıyorlar ya. Evet, mesela şimdiye geçmişti. Abi o çok uzağa koymuşlar ya. Valla. Normal atlasan da geçemezsin zaten orayı.
Şöyle gelelim bakalım. Nereye kadar var ya bu adamın? Bir sürü kan var ama tamam. Korkuyorum arkadaşlar, buraya kadar geldik. Ya uf ya. Allah belanı ya. Üf. Uçma hilesi çok güzel ama ne bileyim ya. Buraya kadar gelmemiz de imkansız yani. Allah tamam, ben biliyordum abi. Ben bunu Roblox'a geçemeyeceğimi biliyordum ben. Uçma şeyle geçtik. Bu uçma şeyi çok güzelmiş. İyi ki Roblox vermişim arkadaşlar. Vallahi. Ve daha iyi çıkıyorsun bak. Lan. Yanlarını görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak. Normalde herkes buradan böyle zıplayarak geçecek. Direkt böyle geçebilirsin değil mi? Yanına geliyorum. Evet arkadaşlar. Allah bunlar şeye geldik. Yani var ya arkadaşlar. Anladınız siz. Hani var ya. Anladınız. Hani tuvalete gittiğimiz zaman ne yapıyorduk? Oh. Nasıl öyle anlatayım. Şu an oradayız arkadaşlar. Yani. Lan dur dur. Lan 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 abicim. Abicim yapma abicim. Falan geldik abi ya. Çok pis yere geldik. Buraya geçmek istiyorum arkadaşlar. Çok pis yere geldik çünkü. Çok pis yerlere geldik. Değmedim ya bile. Çok pis arkadaşlar burası. Tabii siz bilmediğiniz için biliyorsunuz bazılarınız. Bazılarınız da geçiyor, bazılarınız da geçemiyor. Abi buraya da geçecek, videoyu kapatak buradan sonra ya herhalde. Bundan sonra bitiyor değil mi? Ha. Sonra bir tane daha şey var. Bir tane daha mı var lan? Şey, oh arkada. Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aşağı buradan hemen çıkalım istiyorsanız. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamam. Geçti. Geçti de buraya geçecek. Yes. Şu uçma şeyini illa hilesini mi ne işte almışım, hile değil de Roblox'ta almışım. Çok işe yarıyor. Değer. Bunların üstüne zıplayacağım sandım. Böyle karman çorman koymuşlarsa zıplayamayız ki. Ya, ne oldu yine, alamadık mı?
Ayrıca burada. Gidemiyoruz. Buradan kaçacağız. Tekne geçtik. Şu uçma hilesini aldık da. Uçma hilesini nasıl kapatacağız? Ne oldu lan? Abi en başta burada geçseymişik. Uçma hilesini Allah büyük almışım ya. 75 şeydi. Roblox'ta ama aldık ilk ya. Valla. Yoksa daha şeydeydik, kapı şeyleri oradaydık. Neydi? Hani var ya arkadaşlar, Papa vardı ya, Papa. Oradaydık ondan mı? Şeylerde bakalım, kahverengi kahverengi var ya, oralardaydı. Hadisi ya. Buraya gidiyoruz. Hadi git bakalım. Evet, oraya gidiyormuşuz. Kaçtık. Bugün videonun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, 15 like atmayı unutmayın. 15. Orada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videoları istiyorsunuz. Oy arkadaşlar. Ne olur lan, neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay.